Gidiyorum.
Ey!
Gel. Buradan.
Eyvah! Nereye çıktın Asel sen? Nasıl kurtaracağım ben seni onu? Ta nereye çıkmış? İnanmıyorum dolabın başına ya. Seni ben nasıl kurtaracağım oradan Asel? Aa, kimi çağırsak acaba seni kurtarmaya ya? Kimi çağıralım Asel? Bir daha çıkma oraya, ne kadar da yükseğe çıkmışsın sen öyle. Kimi çağıralım? Aa, dur bakalım. Dur bakalım, aklıma bir fikir geldi. Spiderman'i mi çağıralım? Aa, hadi bir saniye dur bakalım, onu ben neyle, telefonla çağırayım o zaman Spiderman'i. Değil mi Asel? Hemen çağırıyorum arkadaşlar. Spiderman'i hemen çağıralım. Şurada Spiderman'in, evet. Şurada girelim bakalım. Onun evine girelim bakalım. Tamam mı? Aa, bu da olmadı. Dur, yapamadım. Ah, ne çıktı buradan da Roblox çıktı arkadaşlar. Bekle bekle sen, tamam mı? Hemen arıyorum onu. Dur bakalım. Aa, bir saniye. Alo. Alo, Spiderman mi? Çabuk gel, tamam mı? Asel ta dolabın başına çıkmış. Orada kalmış ya. Çabuk yetiş yetiş. Çabuk yetiş. Aa, hemen uçtu geldi. Spiderman bak nerede kalmış Asel ya. Çok yaramaz bizim Asel. Onu kurtarabilir misin? Hadi kurtar bakalım, nasıl kurtaracaksın onu? Aa, düşecek ya şimdi. Spiderman, hani sen uçuyordun ya. Aa, uçamıyor musun acaba? Aa, senin eldivenlerin var ya Spiderman. Onunla böyle ipi at. Onunla böyle ipi at. Öyle kurtaralım bak. Şöyle bir eldivenin var ya. Şuradan böyle basıp ipi atıyorsun ya, oradan kurtarıyoruz. Öyle yapsana.
Bu taraf pili bitmiş.
Nasıl pili mi bitti bunun? Spiderman'in pili mi bitiyor böyle yahu? Aa, sen neden şarja takmıyorsun, pilini doldurmuyorsun Spiderman kardeş? Aa, nasıl yapacaksın şimdi? Çocuğu nasıl alacaksın? O zaman süper güçlerinle al hadi bakalım. Ne yapacaksın? Uçuyor musun onun yanına? Uç bakalım. Aa, kaldı orada çocuk ya. Aa, tamam böyle, aferin. Kurtardın mı şimdi? Hadi bakalım kurtaralım bebeği, kurtaralım. Hadi gel. Aferin. Aferin Spiderman. Teşekkür ederiz. Asel bir daha oralara çıkma, tamam mı, yüksek yerlere? Yaramazlık yapma bir daha. Çok korktuk ya. Spiderman teşekkür ederiz sana. Hadi bay bay. Gidecek misin şimdi? Aa, senin bize hediyen mi var? Bak ne getirmiş bize Asel. Balonlar getirmiş. Spiderman balonlarını getirmiş. Teşekkür ederiz Spiderman kardeş. Teşekkür ederiz. Asel 3 tane balon mu getirdi sana? Bir daha öyle yaramazlık yok. Tamam mı? Bir daha yaramazlık yapmıyorsun. Aa, çocuklar ne yapmışsınız siz buraları hep ıslatmışsınız ama. İnanmıyorum ya. Neden ıslattınız?
Bunun içinden
Aa, Asel neden ıslatıyorsun sen oraları? Ama yerler ıslatılmaz, sen abilerini uyarsaydın ya. Asel unuttun mu?
Neden yapıyorsunuz böyle? Çocuklar suyla oynamasak. Her taraf su olmuş. Ah, İnanmıyorum. Bebişler de mi ıslanmış? Aa bak ağlıyorlar. İyi yapıyorlar bak ıslanmış. Aa inanmıyorum ya. Neden böyle yaptınız? Asel sen niye kardeşlerini uyarmıyorsun anneciğim? Ha böyle ıslatılmaz. Değil mi annem? Aa öyle mi? Peki melek bebeğimiz neden uyarmıyor? Aa böyle ıslatılmaz değil mi? Siz ne yaptınız şimdi burada, çay mı yaptınız? Misafircilik mi oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Aa ben de geleyim mi sizle beraber oynamaya? Ne yapalım? Geleyim mi? Bana ne yemek yapıyorsunuz siz şimdi bakayım? Çorba mı yapıyorsunuz başka? Başka ne yapıyorsunuz bana? Sen ne yapıyorsun? Yiğit bize ne yapıyorsun?
Ne?
Yiyecek bir şey yapıyor musun?
Top şeyini çekiyorum.
Öyle mi?
Orada karnına gidiyor.
Aa, tospiye su mu içiriyorsun? Peki sen ne yapıyorsun Asel?
Ne mama?
Sen de mi tospiye su içiriyorsun? Aa, o zaten suda yaşar ki suyu ne yapsın o ya? Bir sürü su içirme, ona yiyecek verin, yiyecek. Mamanız yok mu sizin ya? Böyle güzel güzel yiyecekleriniz yok mu?
Yapıyor.
Ne yapıyorsunuz mesela? Aa, Pepe'nin yüzü niye böyle olmuş ya? Pepe'yi kim böyle yaptı? Çikolata mı yedirdiniz buna? Aa, ama böyle çok kirlenmiş ya. Ne yapak biz ona bıcı bıcı yaptıralım, banyo yaptıralım mı?
Evet.
Aa, ona köpüklü su yapayım da bari. Bıcı bıcı yaptıralım ya, kirlenmiş.
Biz yapamayız biz.
Değil mi? Kim yaptıracak peki ona?
Yapamam. Ben.
Güzel kokulu şampuanlarla kim yaptırsın ona bıcı bıcıyı, kim yaptırsın? Tamam o zaman sen yaptır hadi bakalım. Şimdi bakalım tek tek dökün içine. Aa, şimdi bunlar büyüyecek çocuklar, biliyor musunuz? Cesur bir saniye tek tek dökelim olur mu? Heh, evet. Şimdi sıra Cesur'da. Anneciğim bir saniye sırayla. Cesur dök. Heh. Annem acele etmeyin de yere dökülecek. Heh.
Ben.
Tamam. Hı. Şöyle. Evet. Tamam. Hadi sen de. Aferin. En güzel Asel döktü. Aferin. Şimdi bunu ne yapacağız? Bekleyeceğiz, tamam mı? Bekleyeceğiz. Bunlar kocaman olacak. Dev gibi olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım nasıl olacak, merak ediyor musunuz?
Bence içine şöyle ev var, sonra o bayını ol.
Ha? Öyle mi? <laughs> Aferin. Asel bir tane daha buldu, attı içine. Şimdi sabırsızlıkla bekliyoruz. Dakikalar geçsin. 2-3 saat sonra bakacağız. Bunlar ne kadar olmuş.
Bu yerde anne su içine
Değil mi?
Bakın nasıl oldu çocuklar. Bakın obrezlerimiz büyümüş, gördünüz mü? Aa, bize ne getirdin peki? Ne getirdin? Nerede peki? Aa, nereye de saklamış? Nereye sakla? Aa, burada mı gözlük? Sen hediye mi getirdin abileri? Aa, sen nereden aldın onu sen? Nereden aldın? Nereden buldun? Öyle mi? Eczaneden mi aldın? Hayır, eczaneden biz ilaç aldık ya. Sen bunu nereden aldın? Marketten aldın. Değil mi? Evet. Hadi açın bakalım, nasıl bir şey ki bu ya?
Ay açamadım.
Açamadın mı? Aa, dur bakalım açalım.
Ben açamadım.
Şöyle bir yeri var. Dur bakalım.
Ben açamadım.
Şöyle mi açamadın?
Ben de.
Dur açalım. Aa. Heh. Bakın şöyle bir şey. Açtık.
Ay ben açamadım.
Hadi aç. Aç bakalım. Bence içinden beyaz çıkacak, tamam mı?
Ay açamadım. Ay. Anne açamadım.
Dur seninkini de açayım, dur. Bakalım ne çıktı içinden, sarı mı beyaz mı? Ne çıktı? Aa, aa sarı çıktı.
Ben.
Bakayım. Aa, sarı çıktı böyle.
Benim var.
Aa, ısır bakalım nasılmış.
İçinden çilek çıkacak, çilek için.
Öyle mi? Bakayım, dönder bakayım. Dönder. Aa, bir şey çıkmadı içinden ya. Niye öyle oldu ki?
İçinden bir şey şeker çıkacak.
Aa.
Aa, benim bu.
Aa.
Çok hızlı.